Merhaba, burası Sesli Satırlar. Kelimelerin sese, sesin düşünceye dönüştüğü yerde yeniden buluştuk. Bazı filmler vardır, izlersin ve biter. Bazıları ise biter ama senden bir şey alır. Yerine de cevabını hemen veremediğim bir soru bırakır. Al Yazmalım işte tam olarak böyle bir film. Yıllar geçse de eskimeyen, her izleyişte kalbimizde ayrı bir yere dokunan, yediden yetmişe herkesin bildiği ama herkesin başka bir anlam yüklediği bir hikaye. İlk bakışta bir aşk filmi gibi görünür. Asya, İlyas ve Cemşit. Bir kadının iki erkek arasında kalışı. Ama biraz durup düşününce anlarsın ki bu film aşkı değil, seçimi anlatır. Tutku ile güven arasında kalmayı, hislerle sorumlulukların çatışmasını, sevginin gerçekten ne olduğunu sorgulatır. İlyas tutkulu, heyecanlı, yakıcı bir karakterdir. Sevilir çünkü canlıdır, çünkü hislidir, çünkü aşk gibi gelir. Ama aynı zamanda öfkelidir, sabırsızdır, sorumlulukla arası mesafelidir. İlyas ilk aşktır. Her şeyi yakıp geçebileceğini sanan o gençlik halidir. Türk halkı İlyas'ı çok iyi tanır. Çünkü ya hayatında bir İlyas'ı sevmiştir ya da bir dönem İlyas olmuştur. Sonra Cemşit gelir. Sessizdir. Bağırmaz, çağırmaz, büyük laflar etmez. Ama oradadır. Güven verir, sahiplenir. Cemşit sevgiyi göstererek değil, yaşayarak anlatır. Belki de bu yüzden ilk izleyişte çoğumuza sıkıcı gelir. Çünkü gerçek sevgi tutku kadar gürültü çıkarmaz. O sessizdir ama sağlamdır. Ve Asya. Asya sadece iki erkek arasında kalmaz. Asya bir hayatın tam ortasında durur. Kalbiyle aklı, geçmişiyle geleceği, aşkıyla çocuğu arasında bir karar vermek zorundadır. Türkan Şoray'ın o bakışları boşuna bu kadar unutulmaz değildir. Az konuşur ama çok şey anlatır. Asya bu topraklarda kadının taşıdığı yükü temsil eder. Sevmeyi, susmayı, beklemeyi ve en sonunda herkes adına karar vermeyi. Filmin tam kalbine saplanan o cümle gelir sonra. Sevgi emektir. Bu cümle romantik değildir, masal anlatmaz, gerçeği söyler. Ve bu yüzden can yakar. Çünkü bize şunu hatırlatır. Sevgi sadece hissetmek değildir. Sorumluluktur, sabırdır, devam edebilmektir. Herkes sevilmek ister ama herkes emek vermeyi göze alamaz. İşte bu cümle hayal kurmayı değil, yüzleşmeyi zorunlu kılar.
Al yazmalımdaki küçük detaylar aslında küçük değildir. Sadece bağırmazlar. Ama insanın içini sessizce oyarlar. İlyas'ın pişmanlığı yüksek sesle gelmez. Diz çökmez, af dilemez. İlyas'ın pişmanlığı bakışlarında durur. Geç kalmışlığında, keşkenin ağırlığında. Ve biz tüm yaptıklarını bilmemize rağmen ona üzülürüz. İşte bu çok tehlikeli bir duygudur. Çünkü üzülmek affetmenin ilk adımıdır. İlyas geri geldiğinde izleyicinin içinden bir ses yükselir. Git işte, seviyorsun onu. Çünkü aşk dediğimiz şey bazen aklı değil, yarayı tanır. Ve biz yarayı tanıdığımız için ona çekiliriz. O anda Cemşit'in sessizliği can yakar. Çünkü Cemşit yanlış bir şey yapmamıştır. Çünkü Cemşit güvenlidir. Çünkü Cemşit kırmamıştır. Ve insan bazen kendisini incitmeyene karşı suçluluk duyar. Burada çok ince bir çelişki vardır. İlyas pişmandır ama hala risklidir. Cemşit güvenlidir ama tutkusuz gibi görünür. Ve tam bu noktada insan kendine ben kimi seçerdim? Kalbimi yoranı mı yoksa beni yormayanı mı diye sorar. Peki bu tercihte İlyas'ı daha çekici yapan şey nedir? Kadir İnanır'ın yakışıklı yüzü mü? Güçlü duruşu mu? Yoksa bizim içimizdeki o tanıdık yan mı? Acı çekeceğimizi bile bile bildiğimiz acıya gitmek. Bilinmeyen bir huzurdansa tanıdık bir kaosu seçmek. Çünkü insan bazen huzura değil, bildiği şeye güvenir. İlyas bize şunu hatırlatır. Ben senin alıştığın yarayım. Cemşit ise ben seni incitmeyeceğim diye fısıldar. Ama işte incitilmeye alışmış bir kalp için bu cümle bile yabancıdır. O yüzden Cemşit'in sevgisi saf olduğu kadar kırılgandır. Ve izleyici olarak biz ona kıyamayız. Çünkü Cemşit kaybederse haksız yere kaybedecektir. Al yazmalım burada bir aşk üçgeni kurmaz, bir insanlık sınavı kurar. İlyas'ın pişmanlığı kalbimizi yumuşatır, Cemşit'in emeği vicdanımızı zorlar. Asya'nın kararı sadece kendi hayatını değil, bizim inandığımız aşk fikrini de seçer. Çünkü Asya sevdiği adamı değil, kendisini ve çocuğunu korumayı seçer. Ve belki de hepimiz bir noktada İlyas'a dönebileceğimizi fark ederiz. Sırf seviyoruz diye, sırf yüzü tanıdık diye, sırf kalbimiz orada yarım kaldı diye. Ama hayat film gibi akmaz. Hayatta İlyaslar her zaman geç kalır. Cemşitler ise sessizce bekler ama her bekleyiş sonsuz değildir.
Bu yüzden Al Yazmalım sadece bir film değildir. Bu film bize şunu sorar. Acıyı mı seçeceksin, güveni mi? Tutkuyu mu, emeği mi? Ve belki de en zor soru, sen gerçekten neye hazırsındır? Türk halkı bu filmi sevdi. Çünkü bu film aşk yetmez deme cesaretini gösterdi. Çünkü hepimizin bildiği ama söylemekten kaçındığı bir gerçeği önümüze koydu. Hayat romantik değildir. Hayat seçimlerden ibarettir. Ve bazen doğru olan kalbin en çok istediği değildir. Bugünden baktığımızda bile film hala günceldir. Aşk bugün daha hızlı, daha gösterişli belki. Ama emek hala aynı yerde durur. Güven hala aynı değerdedir. İnsan değişse de ihtiyaçları değişmez. Belki de Al Yazmalım'ın eskimemesinin sebebi budur. Bu film bir cevap vermez, bir soru bırakır. Aşk mı, emek mi? Ve bu sorunun cevabı izlediğimiz yaşa, yaşadıklarımıza, yaralarımıza göre her seferinde değişir. Belki de Al Yazmalım'ı bu kadar özel yapan şey tam olarak budur. Belki de kimi seçtiğimiz değil, neye katlanabileceğimizi bilmek. Bir insanı sevmek kolaydır ama onunla yaşlanmayı, onunla susmayı, onunla sorumluluk almayı göze almak zordur. İlyaslar kalbimizi hızlandırır, Cemşitler hayatı mümkün kılar. Ve insan hayatın tam ortasında durup şunu fark eder. Kalp bazen yanılabilir ama hayat hatayı uzun süre taşımaz. Bu yüzden bazı sevgiler içimizde kalır, bazıları ise omzumuzda. Şimdi sıra bizde. Kalbimizi değil, hayatımızı dinlemekte. Kimi kalbimizde tutup, kiminle o yolda yürüyeceğimizi dürüstçe görmekte. Ve belki de unuttuğumuz üçüncü ihtimali hatırlamakta. Kimseyi değil, kendimizi seçmekte. Burası Sesli Satırlardı. Kelimelerin sesi burada bitti ama yankısı sizde sürsün. Çünkü bazı hikayeler bitmez, sadece susar. Bir sonraki buluşmaya kadar hoşça kalın.